Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden bugün sizlerle beraber Karton Adam'da Lav tazısı destesini oynayacağız. Evet, bu desteği biliyorsunuz zaten. Mega Dalkavuk, balon, mezar taşı, iskelet ordusu, meta destesi. Yani T V Royale'de çok sık karşılaştığınız bir deste. Bugün nasıl oynanır, ne yapılır onu deneyeceğiz. Benim en çok oynadığım destelerden bir tanesi. Üçlemek için kullanıyorum ve kolay bir şekilde hem klan sandığını bitiriyoruz arkadaşlar. Düşük kupalara e, düştüğüm zaman çıkarken kazanmadığım, yani üçlemediğim daha doğrusu bir iki maç oluyor. Yani öyle söyleyeyim. Çok çabuk klan sandığını bitirebilirsiniz. Bu arada başladı. Ben bir yandan oynuyorum ve adam şu an asrın hatasını yaptı. altı iksire üç iksire değişti arkadaşlar. Korumalar pek iyi olmadı tabii. Mega dalkavuk. Bunun için dalkavuk atacaktım ama adam kraliyet devi attı. Hemen başlayacağız. Ardından mücadele sandığını yapacağım arkadaşlar. on bir maç kazandım şu an. on ikinci maçı da kazanırsam eğer mücadele sandığını beraber açacağız. Bu arada balon oraya götürüyor derken adam bizden daha fazla kâra geçti. Abi bu ne ya? on iki seviye kraliyet devi. Tabii benim kulemin on seviye arkadaşlar ve durdurması biraz zor oluyor tabii. Evet, buz büyücüsü de arkadaki minyonları da engellemiş oluyor bir nevi. Bir şekilde durduruyorlar. Evet, şimdi ilk hata o yaptı. Şimdi arkadaşlar oyuna biraz daha odaklanmak istiyorum. Evet, elit barbarlar, lanet olası kartlar. Bunu iskelet ordusu ve mezar taşıyla rahatlıkla durdurabilirsiniz. Ama rahatlıkla dediğime de bakmayın aslında. Eğer adamda tomruk, ateş ruhu böyle aynı şekilde ve çarpması varsa onu durdurmanız o kadar da kolay olmuyor. Özellikle kraliyet devi geldiği zaman biraz zorlanıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar mesela ben buradan lav tazısı saldım. Adam diyelim ki tersten kraliyet devi saldıysa o oyunu geçmiş olsun artık, ben size bir şey söylemiyorum. Prenses varsa özellikle arkasındaki bir, yani attığınız savunma birlikleri de ölecek. Arkasından bir de mega dalga, dalkavuk falan geliyor, o da kötü. Böyle lav tazısı destesini kraliyet devi yok ediyor. Evet, oraya bir şekilde çarpmayla aldık. Bu arada e, me, minyonları salamıyorum arkadaşlar. Dalkavukları salamıyorum. Oha ya. Bala bak abi, bala bak ya. Bunlar şeyde komik montajlarda falan görüyorum ben bunu. Aynısı şu an gerçekleşmiş oldu. Neyse. Evet, bu yaptığı saçmalıktı ama bu kuleyi alayım en azından diye düşünürken ben rahatlıkla o ikinci kuleyi de ele geçireceğim. Hiç meraklanma derken adam oradan saldı. Ne yapıyorsun abi, yeter ya. Çarpma atarsa büyük ihtimal asrın hatasını yapacak. Şuraya bir minyon atacağım ve bal- balonu saldım arkadaşlar. Yapma be. O kuleyi, sol taraftaki kuleyi alırsak arkadaşlar oyunu bir nebze olsun çevirme şansı var. Saniye de azalıyor. bir bir. Şunu engellememiz lazım yalnız. Oraya bir çarpma atarsa tehlike. Attı. İnşallah çeviririz. Durdun lan.
Aldık. Evet, bu kadar basit. Vay be diyor ama tabi e, ucu ucuna kazandı. Kraliyet devi arkadaşlar çok zorluyor. dört bin kupalarda da genelde kraliyet devli adamlar oluyor. Evet, hemen bir maç daha atalım arkadaşlar. E, taş sandığını bitirelim. Ardından mücadele sandığıyla beraber açacağım onu. Eğer onu da bitirirsek tabi. Yani bitirmezsek de yine açacağım. on bir olsa bile açacağız artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Karşımızdaki adam Leo on altı. Prenses. Umarım kraliyet devi atmaz derken kraliyet devi attı ve şu an mega dal kavukla biraz savunma yapacağım. Bakalım ne olacak. Abi az önce söylediğim deste geldi ya. Böyle bir şey olur mu yani? Videoda bari gelmeseydim. Ya şimdi şu an ne atacağımın, burada sadece yapabileceğim şey minyonlar ve kule gitti yani. Yapacak bir şey yok. Buradan balon salacağım arkadaşlar. Adam zaten savunmayı düşünmedi. Atak yaptı. Bakalım bunu neyle engelleyecek. Büyük dal kavuk çıkmasın bir de yani bak. Neyse, alev topu attı. Tamam. İksiri de kalmamış. Başka askeri de kalmamış. Genelde buz büyüsü kullanıyorlar ve kullanmakta da gerçekten hani mantıklı. Şuraya bir alev topu. Abi biz o kadar atak yapıyoruz. Adam geliyor bir kraliyet devi salıyor, bitiyor ya. Yapacak bir şey yok. Bir de elit barbar çıkar şimdi. Dikkatle bekliyorum her an. Evet, tamam, bir şey atmadı. Destesi böyle herhalde. Mezar taşı koyalım. Şimdi buradan atak yaparsa büyük ihtimal kendisi için işler pek iyi gitmeyecek derken iksir toplayıcısı koydu. Yapma bunu ya. Evet, ben tazıyı atacağım arkadaşlar. Bu defa sağlam gideceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Şurada her an bekletiyorum da önden attı. İlginç. İşte bunu yapmayın. Bu adamın yaptığı saçmalık abidesi. Barbar atacakmış. Vay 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 vay. Arkadaşlar bir yandan ekrana ve bir yandan telefona bakmak biraz zor oluyor. Burada hatta e, attığım bazen yanlış atacağım diye de korkuyorum. Seçtiğim şeylere de ekrandan bakıyorum. Yani öyle söyleyeyim. Belki yani ekrana, kameraya bakmasam, telefona baksam belki biraz daha daha iyi oynayabilirim. Onu da söyleyeyim. Bu arada on bir seviye e, çarpması olanlarda sıkıntı yok ama on iki seviye çarpma gelirse çok büyük sıkıntı. Büyük ihtimalle kaybedersiniz zaten. E, eğer benim gibi on seviye minyonlarınız varsa. Para yok abi. Fakirliğin dibine vurmuşuz zaten. on iki seviye çarpma yapacağım. Onu bekliyorum. Yani elli bin altın biriktireceğim. Bir türlü biriktiremedim. Kaç ay oldu ve onunla mücadele sandıkları yaparak almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bundan sonra da oynayacağım. Yani normal mücadeleye girmem lazım. Normal diyorum yani, bu olay zaten çok saçma da. Evet, balon büyük ihtimal orada alacağız arkadaşlar. Adam barbar saldı minyonları engellemek için. İkinci laftası ve bravo'yu dedik dediğine göre artık bu saatten sonra da pek fazla oyuna yöneleceğini zannetmiyorum. iki bir. Ben bilerek atıyorum arkadaşlar artık balonu falan. Adam bilerek atağa gelmesin diye.
Üçlüyoruz. Bıraktı zaten yani öyle söyleyeyim. Ya atağa çıkmıyor. Evet, ikinci maçımızda üçlemiş. Böyle gerçekten e, sandığını ya klan sandığı falan bitirebilirsiniz çok rahatlıkla. Evet, kaç oldu? yedi oldu arkadaşlar. Devam edelim. Nano bilmem ne o. Hernand yirmi sekiz mi? Hernand yirmi sekiz. Gerçi adamın ismine bak demeyeceğim çünkü kendi ismim de biraz saçma oluyor. Sayılarla oluşmuş bir isim oldu artık. Hiç arattıranınız oldu mu? Ne olduğunu bakan oldu mu? Evet, buradan Mega Dalga salacağım. Sakın böyle şey destesi mi? Ya balon destesi ya da atıcılı mezar taşlı bir deste arkadaşlar bu. Geliyor adam, ben buradan direkt dağıtmak zorundayım. Mezar taşı falan çıkarsa atmasın diye. Evet, durdurdu ve zarara girdik şu an. Ateş şu ne abi? Ateş şu ne? O destede o var mıydı? Balon geldi. Öfke. E, neyse devam. Böyle sürüklerim ben onu. Sabaha kadar sürüklerim ben onu. Tamam, mega biraz da olsun iksirimiz, bekleyelim. Öyle zarara uğramadık ama iksir fazlası olabilir o adamın arkadaşlar. Gerçi öfke basmıştı. Ben de mezar taşı koydum ama bakalım. Evet, şu an lav tasıyla başlayacağım arkadaşlar. İlk hata o yaptı ve ikinci atak bizde. En azından destesini öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. İkinci e, saldırıda da bu defa biz atağa rahatlıkla çıkabiliyoruz. Okçusu var elinde, buz e, golemi var ve de ateş ruhları var. Mega Dalkavuğu saldı şu an. Evet, Mega Dalkavuğu salması zaten asrın hatası. Arkasına Mega Dalkavuk bu defa bombastik geliyor mu abi? Dikkatli ol. Okçuların üstüne bir alev topu atabileceğim derken atamadım. İnşallah on iki seviye çarpması yoktur elemanın. Görmedim az önce. Hiçbir şey yapamadık lan. Neyse, bir kere vurduk, o da iyi. Balon indirdi sanırım bir kere. Neyse arkadaşlar, ben buradan devam edeceğim. Balonu saldı şu an. Gelir mi? Alev topu atalım. Yani bir nevi engelledik ama zarara mı uğradık? üç, dört, yedi. O da yedi attı arkadaşlar. Aynı iksiri verdik. Ee, ama bizim arkadaki birlikleri temizleme gibi bir olasılığımız kalmadı artık. Çünkü alev topunu harcadık arkadaşlar. Elit barbarlar al işte abi yani. Ben ne yapayım yani. Mezar taşı da gelmedi. Neyse, engelleyebileceğimizi engelleyeceğiz. Balonu salacağım. Bu defa Mega Dalkavuğu arkadan salarsa evet hata yaptı. Şuraya bir alev topu. Orada elit barbarları salması benim o alev topu, topunu daha hızlı bir şekilde getirmemi sağladı ve kule gitti. bir sıfır.
Evet, beş seviye balon şimdi on seviye kule ile eşit arkadaşlar, öyle söyleyeyim. altı seviye balon da on bir seviye kule ile eşit. Yani dondurma kullananlar için söylüyorum bunu. Adam nereden saldı? Oyunu bıraktı. Adam oyunu bıraktı arkadaşlar. Bu arada mouse'la da oynayabiliyorum ama bunu kullanmam daha iyi oluyor. Çabuk e, deste değiştirebiliyorum. Yoksa BlueStacks'tan falan oynayanlar varsa biraz zorlanır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Taçı tamamlayacağız. Evet gençler, az önce bataryam bitti ve devam ediyoruz. Ben bitirdim tabii. Klan sandığını siz de görmem, e, taç sandığını görmenizi istiyorum. O yüzden basalım. Ardından hemen mücadele sandığını açacağım. Bir maçım var. E, vardı. Onu da artık tamamlayacağım arkadaşlar. Ok çıktı. Pek fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Zaten sıralamadan anlamışsınızdır. Devam edelim. Evet arkadaşlar, mücadele sandığı. Hemen geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak. yirmi iki bin altın. Onu da buradan devam edeyim artık. Dart Goblin'i. Oklar. Barbarlar. İnşallah Efso gelir. Pekka bir tane verdi bakalım. Destansı bir destansı çıktı şimdi. Top. Size demedim. Geçen sefer üstüne alınanlar oldu. O yüzden her seferinde bunu tekrarlıyorum. Ateş ruhları. Şarj bitiyor bu arada. İksir toplayıcı. beş tane destansı verdi abi. Sıradan vermiş miydi? Sıradan topla havan topu verdi. Büyücü ender kart da verdi. Oha, altı tane veriyormuş. Büyük mücadele ya bu. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.